Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Size çok güzel bir video ile geldim aslında ama bu videoyu bugün çekmeyeceğim. Daha önceden çekmiştim. Ama bir türlü yayınlamak nasip olmamıştı yani. E, bol tarifli bir video olacak. Yayınlasam mı yayınlamasam mı çok kararsız kaldım ama sonra dedim ki Pınar, yani o kadar çektin, zahmet verdin, emek verdin. Neden yayınlamıyorsun? Bir de gerçekten güzel olduğunu düşünüyorum. Siz de seviyorsunuz böyle tarifli videolarımı. O yüzden yayınlamaya karar verdim. Ama ondan önce sizinle çok güzel bir şey paylaşmak istiyorum. Ben yeni keşfettim. Siz de paylaşmak istedim ki siz de yararlanasınız. Çok güzel bir site keşfettim arkadaşlar. Ankethink nokta com diye. Ankethink nokta com online pazar araştırması ve anket sitesi. Buraya üye olduktan sonra çeşitli anketler çıkıyor karşınıza ve bu anketlere cevap verdikçe puan, para ve e, hediye çekleri kazanıyorsunuz. Aynı zamanda çekilişler de oluyor sitede ve bu çekilişlere de katılıyorsunuz. Anket doldurmanıza gerek kalmıyor çekilişlere katılmak için. O yüzden de sizinle de paylaşmak istedim. Ben bir haftadır deneyimliyorum. Çok hoşuma gitti. E, şimdi sizlerle adım adım göstermek istiyorum. E, nasıl üye oldum, anketleri nasıl çözüyorum, işte anketleri çözdükten sonra kazandığım puanlar nasıl görünüyor vesaire diye. Size tekrardan göstermek için yeni bir kullanıcı adıyla yeniden bir hesap açacağım. Ama öncelikle şöyle kamerayı çevireyim bilgisayara doğru. Size daha net anlatabilmek için bilgisayarın ekranını daha net görmeniz lazım. Siteye giriyoruz ve bizi bu şekilde bir sayfa karşılıyor arkadaşlar. Hemen şurada sağ üst köşede hemen kayıt ol butonu var. Ona tıklıyorum. Açılan sayfada Facebook ile kayıt ol, Google ile kayıt ol veya isterseniz buradan bilgilerinizi doldurarak da kayıt olabilirsiniz. Ben direkt Google ile kayıt olup tıklayacağım. Gördüğünüz gibi ben şu anda siteye kayıt oldum. Şurada hoş geldin Pınar Zeynep Ekşi yazıyor. Buna tıklıyorum. Öncelikle tıkladıktan sonra bu profilim yerinden şurada görebilirsiniz. Oradan öncelikle bütün bilgilerimi doldurmam gerekiyor. Eğer siz Facebook veya Google hesabınıza giriş yapmayacaksanız, kayıt formunu doldurarak giriş yapacaksınız. Hesabınızın mail adresini kontrol edip oradan e, gelen aktivasyon mailini onaylamanız lazım. Bunun için de özellikle tüm postalarınızı e, tarattırın. Çünkü bazen diğer kutusuna vesaire düşebiliyor aktivasyon maili. Daha sonra burada anketlerim kısmı var. Bu anketlerim kısmına tıklıyorum. Bu anketi, anketlerime tıkladığım zaman toplamda benim şu anda cep telefonumu aktive ettiğim için elli A puanım zaten var. Eğer bunu da çözersem yüz A puan daha gelecek ve yani yüz elli A puanım olmuş olacak toplamda. Çok basit. Hemen şuradan zaten hoş geldiniz anketi. Evli misin, bekar mısın? Evli. Böyle bunları tamamen hepsini doldurmamız gerekiyor.
Şurada tekrar bu tarafta, sol tarafta mini anketlerim kısmı var. Bu mini anketlerim kısmında da tıklıyoruz. Buradaki bütün anketleri yapmamız önemli. Neden önemli? Çünkü bunları doldurduktan sonra hem A puan kazanıyoruz hem de bundan sonra size gönderecek olan anketlerin içeriğini belirliyor. Yani ne kadar çok bunları doldurursanız o kadar çok size anket gelecektir ve daha çok puan kazanacaksınız. Daha çok para kazanacaksınız demektir. Sıradaki işlem bu A puanlar ne oluyor? Hemen ondan bahsedeyim. Şurada A puan ve hediye işlemlerim kısmı var. Tekrardan ona tıklıyorum. Şimdi şurada en üstte A puanlarım yazıyor. Bu A puanlarım benim burada mesela yüz elli A puanım var. Bu anketleri doldurdukça benim bu puanlarım yükselecek. Toplamda iki bin A puan yaptığımız zaman yirmi T L hediye kazanmış oluyorum. İstersen bunu ben ödeme talep et kısmına tıklayarak yirmi T L'mi direkt hesabıma aktarabilirim. Ya da yine burada A puanı ile hediye al kısmı var. Burada işte Spotify, Decathlon, D N R, Mudo, Bershka, Teknosa, yani bildiğiniz bütün markalardan hediye çeki kazanabiliyorsunuz. Sonrasında yine bu sayfanın en altında burada bekleyen hediye talepleri ve burada hediyelerim kısmı var. Siz yine dediğim gibi anketleri çözdükçe buralara öncelikle bekleyen hediye taleplerine düşüyor. Daha sonra kazanınca da hediyelerim kısmına düşüyor. Bir de en güzeli, benim en çok sevdiğim yere geldik şimdi. Yine sol tarafta burada çekilişler kısmı var. Çekilişler kısmına tıkladığımız zaman burada anket doldurmadan katılabileceğiniz çekilişler var arkadaşlar. Şu anda son iki tanesi var. Bunlara katılabilirsiniz. Mesela bu sekiz yüz T L kişisel bakım ürünü artı yüz T L Migros hediye çeki. Buna katılırsınız. Yapmanız gerekenler de çok basit oluyor. Burada zaten izlenebilecek adımlar yazıyor. Son olarak da burada hediye kodu kullan diye bir menü var. Tekrar onu tıklıyorum. Burada hediye kodunu kullanarak devamı tıklayınız. Girmiş olduğunuz hediye kodunuzun yanlış olduğu uyarısı alıyorsanız tekrar kontrol ediniz. Buraya hediye kodumu giriyorum. Bu arada burada size site ulaşabilir ve online bir şekilde görüşmelere katılmanızı isteyebilir. Bu görüşmelere katılınca da yüz T L ile yüz elli T L'lik hediye çeki kazanıyorsunuz. İsterseniz bunu para olarak alabiliyorsunuz. İsterseniz yine hediye çeki olarak alabiliyorsunuz. Ben bu kısmı birazcık anlamamıştım. O yüzden e, siteye mail attım. Onlar da bana geri dönüş yaptılar. Eğer siz de anlamadığınız bir şey olursa siteye mail olarak atın. E, onlar zaten direkt size geri dönüş sağlıyorlar. En sonda burada yukarıda ödüller sayfasına tıklarsınız. Bütün ödülleri görebilirsiniz. Burada zaten bütün açıklamalar var arkadaşlar. Umarım açıklayıcı olmuştur arkadaşlar. Çünkü zaten pandemi zamanı herkes evde. Herkesin de interneti var. Herkes E, elinde bu internete sahip. O yüzden de bence güzel bir şey. Sizlere de tavsiye ederim. Ben tekrardan sitenin linkini aşağıya bırakırım. Dediğim gibi eğer aklınıza takılan bir şey olursa siteye mail atarsınız, zaten size onlar çok kısa bir sürede geri dönüş yapabiliyor. Ee, böyleydi. Size de böyle bunu uzun zamandır paylaşmak istedim ama bugüne nasip oldu. İnşallah dediğim gibi beğenmişsinizdir. Şimdi ne yapalım? Benim şu enfes tariflerime geri dönelim. Onları izleyin. Ondan sonra tekrar kapanış yapmamıştım videonun sonunda. Tekrar kapanışta karşınızda olacağım. Evet, ben şimdiden magnolia yapımına başladım. Şu kablarımı kullanacağım. Güzelliğine bakar mısınız? Hatırlarsınız zaten bunları büyük ihtimalle. Ee, şimdi hemen malzemeleri saymaya geçeyim. bir litre sütümüz var. iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı buğday nişastası. Burada bir bardak şekerimiz var. Ee, bunlar piştikten sonra şöyle bir paket krema ve içerisine şekerli vanilin koyacağız. Bir de tabii ki de muzumuz var. Ee, muz zaten vardı, o yüzden muzlu yapacağım. Çilek koymayacağım içerisine. Bir de böyle petibör, petibör bisküviyi rondodan geçtim. Bu şekilde altlarına bunları koyacağım. Öyle. Şimdi ben hemen yapımına başlayacağım. Zaten çok basit. Bütün malzemeleri tencereme alacağım ve kaynayana kadar karıştıracağım. Şöyle bir kilo sütümüzü dökelim öncelikle. iki kaşık un, iki kaşık buğday nişastası. Şurada bir bardak şekerimiz var. Şöyle iyice alayım ki eksik olmasın. Şimdi arkadaşlar bunu öncelikle karıştırıyorum ve ocağıma alıyorum. Kaynayana kadar pişiriyorum. O aşamaları zaten görmenize gerek yok. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pişti. Şimdi içerisine şekerli vanilimizi, şunu, bir paket kremamızı dökeceğim. Krema yoksa bence krem şanti de dökebilirsiniz. Ve şimdi iyice güzelce karıştırıyoruz. Tamamdır. Şimdi sizi şöyle kaselerime doğru çevireyim. Öncelikle kaselerin altına petibörleri şu şekilde koyuyorum. Sonra muzları şöyle dizeceğim. Ama birazcık kasem yuvarlak olduğu için yani daha form daha güzel bir kase olsaydı bu muzlar tabii ki daha şekilli durabilirdi. Ama olsun, yine de fena durmuyorlar bence. Şimdi arkadaşlar benim şöyle bir hamur dağıtma aparatım vardı. Magnolia'yı bunun içine koyacağım. Bunlarla böyle sıkacağım ki çok daha muntazam olsun diye. Şimdi bunun içine koyuyorum ve sıkıyorum.
Ve şu kadar sıkıyoruz. Muzların üzerine geçecek kadar. Çok pratik oldu. Evet. İşte bu kadar. Şimdi üzerine tekrar bu bisküviden döküyoruz. Çok basit bir tatlı ve bence çok lezzetli bir tatlı. Ee, böyle güzel kablarda yaparsanız da bence görseli de çok güzel oluyor. O yüzden de yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi ben bunların hepsinin üzerine bu şekilde dökeceğim. Ondan sonra sunum yaparken de üzerlerine muz koyup o şekilde sunum yapacağım. Şimdiden muzları koymuyorum ki muzlar kararmasın. Bunları streçleyip dolaba kaldıracağım. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Evet arkadaşlar, magnolia tarifimi izlediniz. Şimdi ben pofuduk poğaça yapımına geçeceğim. Biliyorsunuz ki e, pofuduk poğaçayı suyla yapıyorum genelde. Öyle bir alışkanlık oldu. Öyle de gidiyor. Hemen şimdi tarifini vereyim. iki bardak ılık su var. Bir paket yaş mayamız var. dört yemek kaşığı şeker. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. iki tane yumurtamız var. Sarılarını ve beyazını ayırdım. Bir bardak yağımız var. Ve aldığı kadar da burada unumuz var. Şimdi hemen yapımına geçiyorum. Şöyle iki bardak ılık su koyacağım ama bu suyun sıcaklığını bir kontrol etmem lazım. Evet, tam ılık. Şöyle bir, şu iki. Şimdi bunun içerisine öncelikle mayamı koyacağım ve mayamın açılmasını bekleyeceğim. Şekeri de koyuyorum. Şimdi bu üçünü bu şekilde biraz bekletiyorum. Şimdi diğer malzemeleri koyup unu ekliyorum. Şöyle bir bardak sıvı yağ, bir tatlı kaşığı tuz ve yumurta akımızı koyalım. Şöyle bir karıştırayım. Şeker iyice erisin. Ve unumuzu koyabiliriz artık. Ben göz kararı koyuyorum. Evet arkadaşlar, hamurumuz oldu. Şimdi bunun kapağını kapatacağım ve mayalandırmaya bırakacağım. Şimdi ben şehriye salatasına geçmek istiyorum. Bunun için şöyle yağımı öncelikle tencereme alıyorum. Sonra şöyle bir paket şehriyem var.
Şöyle bir paket şehriyeyi aldım. Şimdi şehriyelerimi güzelce kavuracağım koyulaşıncaya kadar. Şehriyelerim kavruldu arkadaşlar. Şöyle yakınlaştırayım sizi, iyice net görün. Şimdi içerisine şöyle birazcık tereyağı atacağım ki lezzetini versin. Bir kere daha şöyle karıştırıyorum ve suyunu dökeceğim. Suyunu da üzeri geçince kadar döküyorum, göz kararı. Biraz kısalım. Evet. Şimdi biraz daha su ekleyelim. Tamam, yeterli. Şimdi kapağını kapatıp bunu pişmeye bırakacağım kısık ateşte. Bu arada hamurum olmuş. Şöyle hemen size göstereyim. Maşallah diyelim. Şimdi bunları ben tepsiye yerleştireceğim. Birazcık da tepsi mayası olsun. Arkadaşlar poğaçalarımın birinci tepsisi burada. İkinci tepsisi burada. Şimdi bunları hemen pişirmeye veriyorum. Arkadaşlar burada da salatanın iç malzemesini hazırladım. Kornişon turşu, kırmızı biber ve, ve mısır. Evet, bunu burada hazır ettim. Şimdi o e, şehriyem çok sıcak olduğu için içerisine koymuyorum. Zaten direkt bunları koyacağım, karıştıracağım. Yağ, limon ve tuz ekleyeceğim birazcık daha. Ondan sonra da servise hazır olacak. Evet, bir tepsi poğaçam pişti. Çok da güzel oldu arkadaşlar. Şöyle görebilirsiniz. Tabii ki de yine susam döktüm. Çünkü Rıdvan bir sürü susam getirdiği için. Bundan sonraki bütün tariflerimde susam görebileceksiniz. Burada da şimdi yağ koydum. O kızıyor. O kızınca da böreklerimi hemen kızartacağım. Burada da işte soğumasını bekliyorum. Öyle yani bitti her şey. Başka da bir şey kalmadı zaten.
İnşallah beğenmişsinizdir tariflerimi. Gerçekten çok güzel oldu. Özellikle magnolia hem çok basit hem çok lezzetli hem görsel olarak gerçekten e, güzel bir tatlı bence. Misafirleriniz gelmez. Gerçi bu pandemide misafir gelmiyor ama olsun. Canınız tatlı çekerse pratik yapabileceğiniz bir tatlı oldu. Özellikle dolaba atıp böyle bekleyebiliyor. Hatta bence birkaç gün durunca çok daha lezzetli oluyor diye düşünüyorum. Ee, biz de böyle tatlı canavarı olduğumuz için, <laughs> Rıdvan da ben de çok sevdiğimiz için hemencecik onlar tükendi zaten. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım sıkılmamışsınızdır. Beğendiyseniz lütfen beğenin ve hala kanalıma abone değilseniz de abone olsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.